Elazığ Kantinciler Esnaf Dayanışma Derneği ve Elazığ Çölyak Hastalıkları Derneği ile birlikte yaptığımız ortak girişimde Haziran ayında çocuklarımıza verdiğimiz tost şenliğinden, tost şenliğinde çocuklarımıza söz verdiğimiz gibi bütün okullarımıza birer tost makinesi vereceğiz. Bundan sonraki süreçte çocuklarımız daha güvenilir şekilde kantinlerimizde tost, cips, bisküvilerini alabilirler. Çölyak hastası çocuklarımıza biz elimizden geldiği kadar e, hizmet etmeye çalışacağız. Mağdur olmayacaklarını e, buradan söz veriyorum. E, anneleri, babaları e, güvenilir bir şekilde içleri rahat olsun. Biz çocuklarımıza her türlü hizmeti yapacağız okullarımızda. Bu Türkiye'de bir ilk, biz ilk kez bunu Türkiye'de de Türkiye'de ilk biz yaptık. Ee, İnşallah da bu Türkiye'de bundan sonra Elazığ'dan başlayacak. Bütün okullarımızda birer tane tost makinesi vererek e, çocuklarımızın daha güvenli bir şekilde hizmet alacaklarına e, inanıyorum ben. Bundan önceki süreçte çölyaklı çocuklarımız e, kantinlerimizden alışveriş yapamıyordu. Çünkü neden? Biz onların e, tam e, rahatsızlıklarına, rahatsızlıklarından dolayı bir seminer falan almamıştık. E, şimdi seminerlerimizi de alıyoruz. O çocuklarımıza daha iyi hizmet edeceğiz. E, anneleri, babaları e, bundan, bundan önceki süreçte e, ya e, teneffüs araları evden getiriyorlardı ya da e, çantalarına koyuyorlardı. Onlar da sınıfta arkadaşlarından ayrı bir şekilde, mağdur bir şekilde orada yemek, yiyecek içeceklerini yap, alıyor, yiyorlardı. Fakat bundan sonraki süreçte inanıyorum ki e, daha güvenli şekilde kantinlerden alışveriş yapacaklar. Şimdi önümüzdeki ay seminer vereceğiz. Birebir bütün kantin çalışanlarımıza, kantin sahiplerinden hariç kantin çalışanlarımıza da birebir eğitim vereceğiz. Bunu da Milli Eğitim Müdürlüğü'nde, Sağlık Şube Müdürlüğü'yle beraber e, seminerimizi inşallah önümüzdeki ay vereceğiz. Çölyak hastalıklarındaki derneğimizde verdiğimiz e, şeyde, mesela tost şenliğinde anneler babalar bize çok teşekkür ettiler. Böyle bir çalışma yaptığımız için bize bizde bizden çok memnun olduklarını söylediler. Ve e, inanın ki e, yüzleri gülüyordu. Gözlerinin içindeki parlaklıkları biz gördüm yani.